Kendine geldin mi?
Gayet iyi, durumu gayet iyi. Yavaş düşmesin. Gel bu taraftan gel bir. Oradan çık. Abi bileklerine bakın, yük bileklerinin üstünde.
Enkaz altında olan vatandaşlarımız malum hava soğuk ve uzun zamandır besin almadıkları için sıvı kayıpları mevcut. Sıvı ve ısı kayıplarını önleyebilmemiz adına enkaz altında ulaşabildiğimiz depremzedelerimize su ve battaniyeler yardımı ile sıvı ve ısı kaybını o anlık olarak olabildiğince dengelemeye çalışmaktayız. Ve depremzedenin bilincini açık tutmak için sürekli onunla iletişim halinde olup konuşmamız gerekmektedir. Enkaz altından çıkartılan depremzedelerde ise yapılacak olan ilk yardım mutlaka öncelikle panik olmayacağız. Panik olmamakla beraber çevre güvenliğini sağladıktan sonra depremzedemizi sert bir zemine yatırmamız gerekmektedir. Depremzedemizi sert bir zemine yatırdıktan sonra ABC dediğimiz hava yolu açıklığı, solunum ve dolaşımını kontrol etmeliyiz. Bu hava yolu açıklığı nasıl oluyor? Ağız içine bakaraktan ağızda herhangi bir cisim varsa bu çıkartılmaktadır. Solunum, göğsü havalanıp havalanmadığına bakaraktan soluk alıp verdiğini görebiliriz. Dolaşımda iki parmak yardımıyla şah damarı dediğimiz karotis arterden kontrol edebiliriz. Omurga yaralanmaları ve ezilme travmaları açısından mutlaka ilk yardım yaparken bu depremlerde ezilme travmalarını oldukça fazla görmekteyiz. Bu ezilme travmaları sonrasında omurga yaralanmaları ve omurga yaralanmaları sonrasında herhangi bir felç durum olmaması adına sert zemine mutlaka depremzedemizi yatırmamız gerekmektedir. Bu ABC kontrolünü de yaptıktan sonra boyunluk takmamız mecburidir. Mutlaka boyunluk takmak zorundayız. Eğer boyunluk bulamazsak mutlaka kafamızı sabit tutmamız gerekmektedir depremzedenin kafasını. Hipovolemik şok dediğimiz şok mevcut oluşmasın diye kademeli olarak vermekteyiz. Fakat şu şekilde ilk başta Elektrikli battaniyeler yardımıyla değil de normal battaniyeler ile yavaş yavaş ısı kayıplarını önlemek bizim buradaki en büyük amacımız. Isı kayıplarını dengelememiz gerekmektedir ki iç organlarımızda hasara sebebiyet vermeyelim. Yani sıvı kayıplarında en çok gördüğümüz böbrek fonksiyonlarının yetersizliği. Böbrek fonksiyonlarının yetersizliği sonucu anüri dediğimiz hastalıklar mevcut. Bu anüri nedir? Hastanın tuvalete çıkamaması gibi uzun bir süre boyunca depremden kurtuluyor, evet. Depremden canlı çıkıyor fakat sonrasında kronik dediğimiz rahatsızlıklar oluşabiliyor. Bundan ötürü mutlaka sıvı ve ısı kayıplarını önlemek buradaki en büyük amacımız ve tabii ki de omurga yaralanmaları. Depremde en çok gördüğümüz, ezilme travmalarında en çok gördüğümüz şeylerden bir tanesi ise uzuv kopmaları. Bu uzuv kopmalarında mutlaka kopan uzuvu hareketsiz ve soğuk bir kapalı kutu içine koyaraktan muhafaza edilmesi gerekmektedir. Aktif kanamanın oluştuğu bölgeye tampon uygulamamız gerekmektedir. Artık çevrede ne bulursak, bu herhangi bir kemer olabilir ya da başörtü tülbent olabilir. Bu tarz şeylerle, sonuçta amacımız burada ilk yardım olduğu için bu tarz şeylerle mutlaka hastamıza, depremzedemize müdahale etmemiz gerekmektedir. Şok durumunda bu ısı ve sıvı kaybını dengeledikten sonra hastanın mutlaka bilinç durumunu sürekli kontrol etmemiz gerekmektedir. Sözlü iletişim kuraraktan ve ağırlı iletişim kuraraktan hastamıza bu uyaranları vererekten mutlaka bu uyaranları verip şok durumunu engellememiz gerekmektedir. Şok durumunda olan hastalarda ise yine sıvı ve ısı kaybını dengeleyerekten kendisine gelmesini beklemekteyiz.
Saniye saniyedir ya. Saniye saniye. Hocam boşaltın burayı. İşi olmayan çıksın.
Bir diş var. Bir diş. Her an kapanabilir.